Yatırımlık yerim burası. Burayı alın, ömür boyu rahat edersiniz. Asfalt kenarı.
İyi de kardeş, burası belediyenin park yeri değil mi? Buradan da kanal geçiyor.
Ha, yok abi yok, buraların tapusu bizde. Hatta projesi bile var.
Yok kardeş, bize daha fazla kar getirecek yer lazım.
<laughs> Abi öyle desene kurban olduğum. Elimde kocaman kale var. Turhal Kalesi.
<laughs> Bize de böyle ufacık bir yer lazımdı abi.
Heh işte abicim, aradığım müşteri de sizsiniz. Gelin gidelim. Şu güzelliğe bakar mısın abi? Şu güzelliğe bakar mısın? Gelin abi gidelim. Buralara turist akacak. Turist.
Abi var ya, tam aradığımız yer ya. Şu manzaraya bak.
Sen daha yukarıyı görmedin abi, gel. Burası Turhal Kalesi. Bu da mağarası. Burayı daha kimse keşfetmemiş. Buradan iniyorsun. Yeşilırmak'a, Yeşilırmak'tan manzarayı, suları, kahvaltını, her şeyini yapıyorsun, buraya geliyorsun. Servete konacaksınız, servete.
Allah yatırım diye ben buna derim. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel bir yer.
Ortak benim de çok hoşuma gitti. Ben bir etrafı kolaçan edeyim, geliyorum.
Bak kardeşim, ortağın gitti, ortağın da iyi anlat. Burayı başkası alırsa daha bulamazsınız. Bak gel, burada mağarayı görüyor musun kardeşim? Yani sadece turiste mağara var desen sana yetiyor.
Tamam kardeş, benim de kafama yattı. Yalnız buranın gerçekten tapusu sende mi? Ortağım da beğendi.
<laughs> Kardeşim sen ne diyorsun ya? Tabii ki tapusu bende. Tapusu bende olmasa burada ne işimiz var? Aramızda bir tane mukavele imzalıyoruz. Oldu bitti. Hayrını gör.
Tamam abi, ben bir ortağımla konuşayım. Aramızda bir mukavele edelim. Ona göre şey yapalım. Bir 5 dakika müsaade et. Evet ortak. Ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Ne karar veriyoruz?
Allah ortak, benim de çok hoşuma gitti. Buraya çok güzel bir turistik tesis yaparız.
Gerçekten ayak izi bile yok. Bastıralım parayı alalım ortak.
Burayı kimse keşfetmemiş. Bastıralım parayı alalım ortak.
Ortak, bizden uyanığı yok. Burayı kaçırmayalım.
Doğru söylüyorsun ortak. Emlakçı da biraz saf birine benziyor. Biz burayı alalım.
Pazarlığı yapalım, burayı alalım, tamam mı?
Alalım alalım.
Hadi. Beğendik kardeş, beğendik. Sen parasından haber ver. Ortağım da tamam dedi.
Kardeş normalde 60 milyon dolar. Ama size 50 milyon dolara bitiririm burayı.
50 milyon dolar mı?
50 milyon dolar dediğin ne ki? Sen 50 milyon doları burada bir haftada kazanırsın.
Bir haftada değil de bir ayda kazanır. Biz ortağımla hem fikir yaptık. 40 milyon olursa ver el sıkışalım kardeş.
40 milyon dolara kurtarmaz kardeş ya. Kusura bakma. Yani ben sana Turhal'ın kilidini, anahtarını veriyorum sana. 40 milyon dolar asla olmaz. Bari 45 milyon dolar olsun.
40 milyonu veren 45'i de verir. Ver hayrını gör ya, var hayrını gör.